Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım. Bugün deste seç severlerin günü. Haydi bakalım deste seç severler, deste seç isteyenler nerelerdesiniz? Çıkın çıkın gelin, hadi bakalım toplanın. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, bugünkü melek kartlarıma olan sorumuz şu. Aklımdaki kişiye karşı ben nasıl davranmalıyım sorusuna deste seç yaparak cevap arayacağız hep birlikte. Eğer ki deste seçe rezone olamıyorum, odaklanamıyorum ablacım diyorsanız, şimdi o deste seç, hani istemeyenler için konuşuyorum burada. Arkadaşlar her desteği izleyebilirsiniz. Sonra kendinize uyumlananı, sizin daha çok size uyduğunu düşündüğünüz desteği sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Ya da her desteği için ayrı ayrı kişilere niyet alabilirsiniz. Ya da ya da e, içindeki o destelerden herhangi birini e, kendinize ait olduğunu hissettiğiniz kısmı alıp ona e, odaklanıp ya da her desteden birer parça alarak, evet bak bunda şu oldu, şunda bu oldu, şunda da bu benim için e, daha uygun dediğiniz ne varsa bunları da bir araya getirebilerek böyle bütünden mesajlarınızı alabilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Anlaştık mı? İlk baştan böyle bir açıklama yapayım istedim ki daha rahat uyumlanabilirsiniz diye. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı ne yapıyorum? Kendi kolektifime niyet alıyorum arkadaşlar. Alma verme dengemizi bozmamak adına. Eğer ki videomu abone olmadan öyle bir rastgele denk gelip izliyor iseniz de rica ediyorum abone olun, bildirim sesini açın. Siz de bu kolektife, bu enerjiye dahil olun diyorum. Ve şöyle bir sizler için kartlarımı kesiyorum. Evet. Şimdi şöyle bir odaklanıyorsunuz. Rezone oluyorsunuz. Biliyorsunuz ben deste seç de olsa ilk önce kartlarıma bütünden rezone olmanızı, odaklanmanızı daha doğru buluyorum. Tabii bu benim tarzım ve tavrım. Şimdi bu şekilde önce bir odaklanıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Önce kendinizi, sonra o aklındaki kişiye karşı nasıl davranmalıyım sorusunu sorduğunuz kişiyi niyetliyorsunuz. İlla bu bir işte eski eşiniz, ex aşkınız, flörtünüz, platoniğiniz Ya da e, yeni ilişkiye başladığınız birisi olabilir, ayrı dargın, kırgın, küs olduğunuz birisi olabilir. Herhangi birisi de olabilir. İlla ilişki de şart değil arkadaşlar. Yani burada e, normal bir arkadaşınız olabilir, bir akrabanız olabilir gibi gibi gibi. Yani önemli olan burada her zaman söylediğim gibi niyet ettiğiniz kişi önemlidir arkadaşlar. Ayrıca zamansız zamana niyetlidir. Tesadüfen bir şekilde de e, bu videoya denk geldiğinizde, denk geldiğiniz andan itibaren e, zamanı baz alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Her zaman dediğim gibi siz size ait olan kısımları lütfen alın. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait bir şeyler öğrenmek istiyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oradan da takip edip bana yazabilirsiniz. Evet. Şimdi odaklandınız, rezone oldunuz. Her zaman dediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına, şifa olması niyetimle ilk destem için kartları çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakalım, bakalım. Evet, aklımdaki kişiye karşı ben nasıl davranmalıyım sorusuna nasıl cevap alacağız? Sanırım yeterli. Burada dur dedi içimdeki ses. Evet, ben iç sesime ve hislerime göre çekiyorum kartları biliyorsunuz. Sayı gerektirmediği sürece. Evet, şimdi buradan da alalım. Evet, bu da ikinci destemiz olsun arkadaşlar. Bir daha diyorum, aklımdaki kişiye karşı ben nasıl davranmalıyım sorusuna yanıt arıyoruz hep birlikte. Evet, kafalar çok karışık, farkındayım. Kartlar aldı başını gidiyor. Ben toparlamaya çalışıyorum, o dağılıyor. Demek ki kafanız karışık. Aklınızdaki kişiye karşı nasıl davranacağınızı bilmiyor musunuz demek ki. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diyorsunuz. Ama tabii ki benim özel melek kartlarım şimdi sizi yönlendirecek inşallah Allah'ın izniyle. Evet. Şimdi üç tane deste yaptım arkadaşlar. Bir kart destemin içinden üç ayrı deste çıkardık. Şimdi tabii ki biliyorsunuz, benim sürekli takipçilerim çok iyi biliyor. Ben objeleri çok seviyorum. Tabii ki illa objeye ya da rengine odaklanmanız da konu değil burada. Önemli olan, bakın daha ben çekerken de o kartlara odaklanmış olabilirsiniz. Ya da şu anda böyle gözünüze ilk çarpan, bakın ilk çarpan, böyle ilk hissettiğiniz, ilk içinizin aktığı deste zaten sizin destenizdir. Onu da söyleyeyim. Ve şu anda hemen objelerimle başlıyorum. Şöyle bir yeşil uğur böceğim var. Birinci deste.
Mavi uğur böceğim var ikinci deste ve mor uğur böceğim var üçüncü deste yaptık. Şimdi yeşil, mavi ve mor. Bakın şimdi şurada şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela atıyorum mavi rengi çok seviyor olabilirsiniz. İlla mavi uğur böceğini buraya koydum diye eğer ilk etapta aklınızdan şu deste geçtiyse bu desteğe kaymayın arkadaşlar. Bununla ilgili de böyle birkaç tane soru geldi bana. O yüzden yanıtlamak istedim. Yani içinizden ilk akan, ilk hissettiğiniz, ilk evet bu sanki beni daha çok çekiyor dediğiniz deste kıymetlidir sizin için. Sonradan burada koyduğum objelerle e, fikir değiştirmeyin ama sonradan başka birini ilave etmek istiyorsanız edebilirsiniz. O da e, sizin e, tek elinizde. Evet, haydi bakalım. Şimdi ilk desteğe ne dedik? Yeşil uğur böceği. Evet, bakalım. Şimdi yeşil uğur böceğini seçenler. Haydi bakalım, birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Bakalım bakalım aklınızdaki kişiye nasıl davranmanız gerekiyormuş, neler yapmanız gerekiyormuş bu kişiye karşı. Hemen sorularımızın cevaplarını alalım bakalım kartlarımızdan. Şimdi ama bakar mısınız, bir yetersiz bakiyenin gelişi. Yine bir yetersiz bakiye buldunuz. Benim bir, e, yorumlarda sürekli yazan bir takipçim var. Yine mi yetersiz bakiyeyi buldum ben abla diye sitem ediyor. Sanırım gene buldu galiba. <laughs> Evet. Arkadaşlar öncelikle tabii ki e, bu desteği seçenler için e, ilişkinize başlamak istiyorum. Şimdi altılı bir zamandan beri tanıdığınız, işte altı yıl, altı ay, altıncı ay ya da altılı bir tarihten beri tanıdığınız, o zaman zarfından beri hayatınızda olan ama ve lakin beşli bir zamandan beri ayrı, dargın, kırgın ya da küs olduğunuz ya da aranıza yol ya da mesafe girmiş bir kişiye niyet almışsınız. Yani eğer hani bu görüşüyor olabilirsiniz ama aranıza işte şehir girmiştir, ülke girmiştir ya da bir yolculuk girmiştir. Bundan dolayı da hani e, şu anda bir e, minik bir ayrılık yaşıyor da olabilirsiniz ayrıca, onu da belirteyim. Şimdi burada aslında kafanızda belirlediğiniz ama korkularınız yüzünden ertelediğiniz bir şeyler varmış. Bakın gördüğünüz gibi hemen geldi mesaj. Yani aklınızdaki kişiyle bağlantılı aslında kafanızda bir şeyleri zaten belirlemişsiniz. Ama ve lakin korkularınız var ve bu korkularınız yüzünden de sürekli bunu erteliyorsunuz. Ya daha sonra, daha sonra, sonra yapayım, sonra arayayım, sonra sorayım gibi, yani artık her ne ise kafanızdaki o plan ya da proje.
Şimdi bunlarla ilgili bir kere harekete geçeceksiniz. Önümüzdeki beşli zaman dilimi içerisinde yine ruh haliniz inanılmaz değişken, aklınızdaki kişiye karşı sabah aldığınız kararla akşam aldığınız karar bir değil. Sabah diyorsunuz şöyle şöyle yapacağım, akşam diyorsunuz yok vazgeçtim, hayır yapmayacağım gibi. Bakın ikisinin de böyle yan yana gelmesi çok enteresan. Şimdi burada bir kere öncelikle aklınızdaki kişiye karşı nasıl davranmalısınız sorusuna kartlarımdan gelen cevap bir kere inanılmaz güçlü olmanız lazım bu kişiye karşı. Eğer ki o kişiye bir duruş sergilediyseniz, evet ben sana karşı işte şunu şunu yapmayacağım, işte şunu söylemeyeceğim, bunu konuşmayacağım ya da aramayacağım ya da işte ben ona böyle bir tavır koydum diyor iseniz o tavrınızdan dönmemeniz gerekiyor bir kere. İlk gelen mesajınız bu ve en önemli mesaj. Zira bakın zaaflarınıza ve zayıflığınıza yenik düşerseniz aklınızdaki kişiye karşı, burada ne dedim? Zaten kafanızda belirlediğiniz ve ertelediğiniz bir şeyler var. Azıcık daha erteleyin, yine beşli zaman, bakın her iki kartta beşli zamanı veriyor. Beşli zaman dilimi içerisinde biraz daha erteleyin. Zaaflarınıza, zayıflığınıza yenik düşmeyin. Eğer ki e, bakın ilişkinizde burada özellikle bu desteği seçenler için söylüyorum. E, çok baskın ve dominant bir karakter olduğunuz, özellikle ilişkinizde sözünüzü geçirmek istediğiniz, inatlaştığınız e, gösteriliyor burada. Yani e, evet bu ilişkide hep fedakarlık yapan, vefakarlık yapan, taviz veren, ödün veren taraf siz olmuşsunuz. Ama ve lakin bakın yetersiz bakiye diyor ki sen diyor istediğin karşılığı alamadın ama ve lakin ters geldiği zaman ne yapıyorduk? Biz yetersiz bakiyeyi seviyorduk. Yani sizin yaptığınız fedakarlıkların evet karşılığını alacaksınız ama nasıl? Tavrınızla, duruşunuzla, hareketlerinizle, bakın aklınızdaki kişiye karşı davranışınız net olmalı arkadaşlar. Bir öyle bir böyle değil. Değişken tavırlar sergilemeyin. İşte e, ben e, işte misalen söylüyorum. E, hani bir dediğiniz bir dediğinizi tutmadığı zaman aklınızdaki kişinin de dengesini bozuyorsunuz. Belki o da dengesiz olabilir ama en azından siz daha sabit, daha dengede kalırsanız daha o duruşunuzu bozmazsınız. Ee, o yetersiz bakiyeden karşılığını göreceksiniz. Bakın burada işte önemli olan bu. Yani e, burada Evet, bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğmak istiyorsunuz. Ama ilişkinizde, ama e, söylemlerinizde, ama e, aklınızdaki kişiyle bağlantılı artık her ne yaşadıysanız bunları, bir şeyleri bitirip yepyeni bir başlangıç yapma derdi içerisindesiniz. Bununla ilgili de dediğim gibi mümkün olduğunca aklınızdaki kişiye yapmanız gereken davranışlar bu şekilde ve bir de verimsiz davranmayın. Yani e, söylediklerinizin arkasında durmaya gayret edin. E, kısır ve verimsiz olduğunuz sürece, yani söylemleriniz, hani eylemlerinizle söylemleriniz aynı olmadığı zaman haliyle aklınızdaki kişiyle de bu e, kısır döngü ve çemberin içinde kalmaya devam edebilirsiniz. Burada önemli olan şu, e, evet belki hep başlayıp aynı noktaya geldiniz aklınızdaki kişiyle. Bu başladı, başlayıp aynı noktaya geldiğiniz kısır döngünün içinden de çıkacaksınız ve bundan çıkmak için de bir çaba sarf edebilirsiniz mesajını veriyor size kartlarım. Evet, şimdi aklınızdaki kişiye bu şekilde davranabilirsiniz dediler. Bakalım bakalım. Mavi desteği seçenler, mavi uğur böceği için bakalım mavi uğur böceğinden bize nasıl cevaplar gelecekmiş. Evet. Mavi uğur böceğini seçenler şöyle alıyorum. Bakalım aklımdaki kişiye karşı nasıl davranmalıyım? Ben nasıl davranmalıyım? Ne yapmalıyım? Hmm, şimdi sizin burada bağlantınız devam ediyor. Evet, güçlü de bir bağınız var. Ha, bakın. Şimdi bu deste hakikaten çok enteresan bir deste. Şimdi sizin e, niyet ettiğiniz, bu desteğe niyet ettiğiniz kişiyle aranızda e, güneş kartı zaten belki evliliğe giden yoldaydınız, belki evliydiniz, belki de evli gibi yaşıyordunuz ya da evliliğe niyet almıştınız ya da e, flörtöz bir ilişki ise ciddiyete doğru giden bir ilişki imiş burada ve bağınızın da gerçekten güçlü olduğu, bağlantınızın hala devam ettiğini ama ve lakin burada sanki aranızdaki bir sihirin, bir büyünün, bir etkinin kaybolduğunu veriyor burada kartlarım. Şimdi bu desteği seçenler. Şimdi burada sıkıntı e, üçüncü kişiler olabilir bu desteği seçenlerde. Çünkü üçüncü kişiyle bağlantılı özellikle çok fazla tartışma ve münakaşalar içerisine girdiğinizi, böyle hararetli hararetli konuların üzerine çok gittiğinizi veriyor burada kartlarım. Bakın. Şimdi belki de o aklınızda o niyet ettiğiniz kişi belki size yeri geldi yalvardı. Yeri geldi işte yapma, etme, bak işte şunu e, sürekli gündeme getirme gibi gibi gibi. Hep dediğim gibi siz hayatınıza uyan kısmı alın burada. Ben sadece e, senaryo olarak söylüyorum burada, yani hani örnek olması açısından size. Eğer ki böyle e, sizden belki de e, rica ettiği, hani bu konuda üzerime gelme, işte beni bir hani e, nefes alayım dediği konular oldu ise burada, bakın şunu söyleyeyim, rahat durmanızda çok büyük e, fayda olacak sizin adınıza. Rahat davranın, aklınızdaki kişiye karşı daha böyle güvenli, daha böyle bir e, e, stabil kalmanızda fayda var. Öyle diyeyim, çünkü burada aslında görünenin arkasında görmediğiniz bir şeyler var. Yani bir şeyler zannettiğiniz gibi değil. Evet, hep böyle bir araştırmacı ruh içerisindesiniz. Hep böyle kuşkucu, şüpheci, belki de o üçüncü kişi ya da kişilerden kaynaklı da olabilir. Tabii haklısınız siz de doğal olarak, ama ve lakin şimdi biz burada ne dedik? Aklımdaki kişiye karşı nasıl davranmalıyım? Bu destede de diyor ki rahat kalmalısın, stabil olmalısın. Ciddiyetini farkına varması için aklındaki kişinin e, tavrını ve duruşunu değiştirmemelisin diyor. Sen de aynı şekilde, yani bir e, akışta kalmanda fayda var. Bak burada diyor zaten iki yüzlü davrandığın zamanlar olmuş ama ve lakin daha rahat, daha relax, bak burada tedbirli ve dikkatli davran diyor. Neden? Çünkü bakın sizin aranızda gerçekten güçlü bir bağ var. Güçlü bir bağlantı var. Şimdi burada biliyorsunuz ki bu kart aslında e, maalesef negatif enerji ve kötü enerji kartı. Tabii ki ben burada yorumlarımda imtina ettiğim için, bu e, konuyu sevmediğim ve reddettiğim için her defasında defaten söylüyorum arkadaşlar. İnanmayın, inanmayın diye. Yani arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bu tarz e, negatif enerjilerle uğraşan insanlar kendi karmalarını yaratır. Döner dolaşır size geri gelir. Olacak işiniz olmaz, bozulur. Yapmayın. Niye size yapmıyorlar? Allah aşkına, Allah herkese akıl vermiş, fikir vermiş. Yani madem böyle bu kadar biliyorlar, sizi e, hani sizden soğutmuş diyorlar ya, sizi soğutsunlar o zaman. Hadi sizi soğutsunlar. Madem bu kadar çok biliyorlar, sizi soğutsunlar, bu kadar marifetliler. Karşınızdakini sizden soğutacağına sizi ondan soğutsunlar, bu kadar marifetliyseler. Ya bırakın Allah aşkına arkadaşlar. Devir teknoloji devri, onlar eskide kaldı. Bu işi bilen yapan yok. Yok, hepsi şarlatan. Benim gözümde istediği kadar da konuşsunlar. Hepsi şarlatan. Bu tarz işlerle uğraşanlar benim gözümde şarlatan arkadaşlar. Bitmiştir yani. O yüzden de kartlarımda bile büyü kartını ben büyü olarak bile kullanmıyorum. Bak zaten ters geldi. Yani yapıldıysa da edildiyse de bir alta yaramamış. Bol bol ceplerinden para harcamışlar. Zenginler demek ki para vermişler.
Şimdi burada arkadaşlar bunu söylüyorum. Ben bunu sizle bağlantılı kurdum. Evet, aranızda hala bir bağlantı var, güçlü bir bağlantı var. Ee, aranızda tekrar sıcaklık ve yakınlaşma da olacak. Zaten bu yakınlaşmayı belki sizin de çabalarınızla e, olacak. Sadece burada bir sanki aranızdaki o etkileşim, o eski büyü, eski sihir kalmamış gibi. Tekrar bunu yaratmak adına da işte daha kendinize özgüvenli davranmanız, işte az önce dediğim gibi belki o üçüncü kişilerle bağlantılı kavga, tartışma ya da münakaşalar içerisine girmemeniz, daha stabil ve rahat davranmanız, bakın işte bu kadar yıldızınızı ve şansınızı yükseltir. Bu kadar basit. Yani siz zaten bu ilişkide şanslı olan tarafsınız. Bir kere onu kafanıza koyun. Evet. Güzel, bu deste de güzel geldi. Bakalım bakalım üçüncü deste için ne diyecekmiş? Evet, şöyle mor uğur böceğini seçen sevgili izleyicilerim, canım takipçilerim. Bakalım bakalım bu destede size nasıl mesajlar geliyor. Bakın ne kadar enteresan, aile ve mahkeme olarak geldi. Yine burada e, evli olabilirsiniz ya da boşanma aşamasında olabilirsiniz ya da boşanmış olabilirsiniz. Ya da bunu düşünüyor da olabilirsiniz. Çünkü mahkeme veriyor burada ve aile kartı da var arkadaşlar. Şimdi buradaki desteği seçenler, canım takipçilerim, hemen şöyle söyleyeyim. Bir kere en büyük arzunuz mutluluk. O aklınızdaki kişiyle aslında en büyük isteğiniz, dileğiniz, artık arzunuz mutlu olmak. Çünkü gerçekten o kadar dengesizlik yaşamışsınız ki bu ilişkide. Özellikle yine bu videoyu izlediğiniz andaki o ikili zaman öncesine bir gidin bakalım. Yani bu geçtiğimiz iki saat, iki gün, iki hafta, iki ay içi, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi ya da ikili bir tarih ya da ikinci ay. Yani gerçekten o niyet ettiğiniz kişiden, kişi tarafından gerçekten böyle baskıcı, zalimkar, otoriter, böyle sizi kırıp geçiren, kırıp döken bir tavra ya da davranışa maruz kaldığınızı söyleyebilirim. Şimdi bu yüzden dolayı da bir kere siz çok dua ediyorsunuz. Çok, o kadar inançlısınız ki. Yani tabii herkes inançlı, o ayrı konu da, yani bu desteği seçenler için söylüyorum özellikle. İlişkinize inanıyorsunuz, sevginize inanıyorsunuz ve bu yüzden dolayı da çok dua ediyorsunuz. Artık burada şimdi az önce dediğim gibi aile kartı ve mahkeme kartının da gelişiyle hani burada belki bir aile kurmak istediniz ama bir türlü o aileyi kuramadınız. Engeller çıktı karşınıza. Belki sizde engel vardı, belki karşı tarafta engel vardı, belki her iki tarafta da engeller vardı. Çünkü dengeyi bir türlü yerine oturtturamamışsınız. Hep dengeleriniz bozuk gitmiş bu ilişkide.
Şimdi burada sizin yapmanız gereken, evet, inancınızı kaybetmeyin. Bakın, inanarak dua ettiğinizde, istediğinizde, dilediğinizde demek ki bir şeylerin yoluna gireceğini veriyor burada kartlarım. Yani bu sizin enerjinizin yüksek olduğunu, demek ki söylediğiniz sözlerin ya da dilediğiniz dileklerin kabul olacağı ya da e, kabul olunan e, bir e, kalp gözünüzün olduğunu söyleyebilirim. Artık öyle e, söyleyeyim burada. Çünkü eğer ki bir şeyleri akışa ve kadere bırakırsanız, bakın burada diyor ki kartlarım, ben ne yapmalıyım dedik değil mi? Aklındaki kişiye karşı ben ne yapmalıyım? Burada diyor ki kartlar, görme, duyma, konuşma, bırak diyor, kadere bırak, akışa bırak, zamana bırak. Çünkü senin eline de diyor öyle kozlar geçecek ki diyor o aklındaki kişiyle ilgili, o dua ettiğin, dilediğin, istediğin, hani diyor seni kırdı döktü gitti ya diyor. Sen diyor burada sabırla beklersen, sen sabitliğini, doğruluğunu korursan, doğru yolda olursan, yani kendi adına öyle diyeyim, bir şeylerin tamamlandığını göreceksin diyor. Yani bu destede bir şeylerin zaten siz de tamamlanmasını istiyorsunuz ama ilişkinizin tamamlanması, ama birlikteliğinizle bağlantılı bir şeylerin tamamlanması ya da bir şeylerin artık bitip hani bir araya gelmeniz adına, o engellerin e, bitmesi adına bunların gerçekleşeceğini söylüyor burada kartlarım. Ama burada sadece bakın çok enteresan bir kart geldi. Aile bağı, akraba bağı, can bağı ya da gönül bağı duyduğunuz bazı kişilere karşı tedbirli ve dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü maalesef ki hani bazen öyle olur ya, ummadık taş baş yarar deriz, güvendiğimiz dağlara karlar yağdı, yağdı deriz. Hani belki de o güvendiğiniz insanlar tarafından da böyle e, üzücü durumlara kala, ma, maruz kalabilirsiniz. E burada ne yapıyorsunuz o zaman? E, burada arkadaşlar e, doğru bildiğiniz yoldan şaşmıyorsunuz, dualarınızı eksik etmiyorsunuz. Biraz kendinizi kadere ve akışa bırakmanızda fayda var. Özellikle aklınızdaki kişiyle bağlantılı en büyük arzunuz mutluluk, özellikle bu aile bağı, akraba bağı olan, belki karşı tarafla da ilgili olabilir bu aile bağı, akraba bağı. Onlarla da ilgili eğer bir problem, bir sorun var ise bunları gündeme getirmemekte fayda olduğunu veriyor zaten kartların. Bakın zaten bir değişim ve başkalaşım söz konusu. Özellikle sizin için belki de sizin de bir şeyleri değiştirmeniz ve başkalaştırmak adına harekete geçmeniz E, aklınızdaki kişiyle olan e, istediğiniz o, o mutluluğu yakalamanızda fayda sağlayabilir diyor burada kartlarım. Özellikle bakın burada hani daha anlayışlı, daha böyle bir e, nasıl söyleyeyim, e, aklınızdaki kişinin size böyle m, hizmetkar gelmesinde, sizin anlayışlı davranmanızın da çok büyük etkisi olacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi bu deste içinde gelen mesajlar bunlardı. Yani sözünüz arkadaşlar, aklınızdaki kişiye karşı nasıl davranmalıyım sorusuna gelen mesajlar bunlardı. E şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki bu videomuzu bağlıyoruz. Neyle? Tabii ki hakikat sözlüğü kartlarımızdan gelecek mesajla. Bakalım bakalım bizim bu kartlarımız nasıl bir mesaj verecekmiş. Evet ya, çok güzel bir mesaj arkadaşlar. Bir bahçeye giremezsen durup seyran eyleme. Bir gönül yapamazsan yıkıp viran eyleme. Sevgili Yunus Emre. Bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem, muhteşem, muhteşem bir söz. Çok da severim bu sözü gerçekten. Bir kere daha okumak istiyorum. Alıp kabul eden herkese de şifa olsun diyorum. Bir bahçeye giremezsen durup seyran eyleme. Bir gönül yapamazsan yıkıp viran eyleme diyor sevgili Yunus Emre. Ve biz de bu sözle videomuzu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.